Çok değerli hemşehrilerim, bugün yine şehrimizin yararına olacağına inandığımız bir sözleşme için birlikteyiz. Öncelikle bu katkıyı taahhüt eden Kamil Koç Otobüsleri Anonim Şirketi'ne, buradaki değerli müdürümüz Mehmet Bey'e teşekkür ediyoruz. Sözleşmemizin esası Kütahya Belediyesi çalışanlarına ve ailelerine, ayrıca ikamet kartı sahibi olan üniversite öğrencilerimize güncel bilet fiyatları üzerinden tek yönlü bilet alanlara %5, gidiş dönüş biletini alanlara %10 indirim. Sözleşmemiz, ben bu özveriyi gösteren Kamil Koç Otobüsler Anonim Şirketi yetkililerine ve buradaki değerli müdürümüz Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. 2 yıl süreyle sözleşmemiz geçerli. İnşallah Kütahyalı hemşerilerimize ve Kütahya'mıza gelip ikametgahını buraya aldırarak katkı yapacak tüm üniversite öğrencilerimize hayırlı olacak bir sözleşmedir. Bir kez daha hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de bu anlaşmayı yapmaktan dolayı gurur içindeyiz. Biz tabii her zaman olduğu gibi sadece Kütahya Belediyesi değil, tüm Kütahya halkının yanında olmaya devam edeceğiz. Ve ayrıca öğrencilerimize elimizden gelen imkan ve desteği sağlamaya son dakikaya kadar burada olduğumuz sürece katkı vermeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Sayın Başkanım, Kamil Koç'un değerli müdürü Mehmet Bey, ben de belediye personelimize ve Kütahya'mıza yeni gelen ikametgah kartı sahibi öğrencilerimize bu katkıyı sunduğumuz için hepsine hayırlı olsun. Hem belediye başkanımıza hem Mehmet Bey'e belediyemiz adına teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.